Bismillah. Evet gençler, bugün sizlerle herkesin başına gelen, benim de zaman zaman başıma gelen ve muzdarip olduğum bir konuyu bahsetmek istiyorum. Nerede nasıl davranacağımızı bilememek. Şimdi esasen bu olaylar yaşınız kaç olursa olsun, ister 20 yaşında olun, ister 30, ister 50, isterse 60, fark etmiyor. Zaman zaman insanoğlu nerede nasıl davranacağını bilememektedir. Aslında bu bakıldığı zaman ayıp sanacak, utanılacak bir durum değil. Kendimizi strese sokacak bir durum da değil. İnsanoğlu böyledir. Bazen tam yerinde dört dörtlük davranırken bazen hiç umulmadık şekilde, umulmadık tavırlar ve tepkilerle kendini ifade etmektedir. Şimdi bunun esasındaki durumumuz aslında neyi nerede nasıl yapmamız gerektiği bazı referanslar var. Referans dediğim de şu aslında. Çıkış noktası. Davranışlarımızın bir çıkış noktası olması gerekiyor. Dolayısıyla iyi bir çıkış noktası olduğu zaman, yakaladığımız zaman buna mukabil davranışlarımız da iyi olmakta ve olması gereken tepkiyi olması gereken şekliyle veya olması gereken kriz yönetimini olması şekliyle yönetebilmekteyiz. Şimdi iyi de arkadaşım, biz bu krizi nasıl halledeceğiz veya bu davranışlarımızı nasıl düzene koyacağız? Gençler, öncelikle arkadaşlar, öncelikle bir inanç meselesini halletmemiz gerekiyor. Çünkü inanç dediğimiz şey bizim hayatımızın her noktasında, doğumdan ölümüne kadar her ince noktasına ve ayrıntısına müdahale eden bir inancımız var. Elhamdülillah. Yani doğdu çocuk, tamam, güzel bir isim koymak baba anne babanın hakkı, tamam koyuyorsun, bir kamet getiriyorsun, ezan okuyorsun. Ondan sonra okutuyorsun, büyütüyorsun. Yani kurban kesiyorsun, saçını kestiriyorsun, belli oranda gümüş veya altın dağıtıyorsun. Yani bunlar hepsi bir hayatın içerisinde olmazsa olmaz demeyeceğim ama olduğu zaman bizim hayat konforumuzu artıracak şeyler. Şimdi baktığımız zaman bunu böyle yaptık, tamam, ne geçti elimize? Nerede nasıl yapacağımızı öğreniyoruz. Ve bu kültürel olarak sürekli aktarılıyor, aktarılıyor ve geliyor günümüze. 20 yaşındaki bir çocuğun iş yerindeki karşılaştığı olayın hukuki olarak, kültürel olarak bir karşılığı olsa da bunun vicdani olarak, vicdan iman sahiplerinde olan şeylerdir. Vicdani olarak karşılığı hukuki olarak karşılamayabilir. Yani bir insanın size haksızlık ediyor olması hukuki olarak atıyorum temsili bir birim veya iki birim ceza ise bunun hukuki olarak inanç olarak karşılığı daha az veya daha fazla olabilir. Bu noktada da inanmak bizi çoğu yükten kurtarır. Temsili konuşalım.
Sevmediğimiz veya sevdiğimiz fark etmiyor. Teması az olan veya olmayan bir arkadaşımızın veya bir kişinin ve haksızlığına uğradık. Şimdi bizim bu haksızlık karşısındaki hukuki olarak cezası, temsili konuşalım, 2 yıl. 2 yıl ceza alması lazım bu adamın. Şimdi bu 2 yıllık ceza almadığı için bu adama biz ya arkadaşım bu hukukun şudur budur diye konuşmak mı daha iyidir? Kendimizi paralamak iyidir. Veya da iman noktasında kardeşim bununla hukuki olarak karşılığı bu olsa da vicdani olarak, iman olarak bunun karşılığı bu değil. Veya tam tersi. Hukuki olarak bunun cezası 2 yıldır ama iman olarak, vicdan olarak bunun cezası 2 yıl olmamalıydı de diyebiliriz. İşte buradaki belirleyici unsur bizim iman noktasında, inanç noktasında neyine referans aldığımıza bağlı olarak değişir. Ve bu da bizim hayatımızı kolaylaştırır. Karşılığımızdaki insanın bize yapmış olduğu haksızlığın az ceza alması veya çok ceza alması durumunda bunun karşılığını ahiret dediğimiz kavramda öldükten sonraki hayatta alınıyor olması bizi hayatı daha yaşanabilir hale getirmez mi sizce? Yani adam bana canımı yakmış, atıyorum 2 yıl az. Ama ben bunun karşılığını öbür tarafta alacağımı düşününce daha relax bir hayat yaşamaz mıyız? Daha kolay bir hayat yaşamaz mıyız? Bunu sıkıntı etmeyiz. Ya yaşayacağız. Ölünce alacağım ben ondan deriz, çekiliriz. Ama bu mücadele etmeme anlamına gelmiyor. Mücadelemizi edeceğiz. Sadece bu yapılan bize hukuki olarak yapılan karşılığa denk gelen bir durumdur. İş yerinde, aile ortamımızda, arkadaş ortamımızda, komşuluk ilişkilerimizde de bu takım şeyler olabilir. Yani haksızlıklar olabilir. Hukuki olarak bir karşılığı da olabilir bunun. Ama alev alattı diyor yani Müslüman bir kardeşinin haciz yoluyla alelacele ucuz bir şekilde malını almak hukuki olarak uygun olabilir ama helal değil. Onun gibi yani biz bir şey olarak odaklandık. Hukuki olarak karşılığını almamız tam olarak onun cezası olmayabilir. Az olabilir, çok olabilir. Bunun cezasının ahirette kalanını çekecek düşüncesi insanın hayatını daha kolay hale getirir. Dolayısıyla fazla kafaya takmanıza gerektirecek bir durum değil. Dolayısıyla inanç burada bizim yapacaklarımızı, intikam duygumuzu, ya sürekli onu düşünerekten ki hayattaki performansımızı düşünsene, bir adam bize haksızlık etmiş, az ceza aldı diye herkese yayıyoruz. Bunun kimseye faydası yok ki. Yani yatıp kalkıp bunu düşünmenin de kimseye bir faydası yok ki. Ama inanç sahipleri için bu yaşantı sadece dünyadan ibaret değil. Dolayısıyla inanmak her zaman için bizi kurtarır. Bizim davranışımız da bu olmalı. Sabretmeliyiz. Selam ve dua ile. Gençler, siz bizim geleceğimizsiniz. Size güveniyoruz. Allah'a emanet olun.